Merhaba arkadaşlar, Agahlar. Şu an mahallemizdeki Mickey diye bir köpek var. Herhalde. Agah gel böyle, gel böyle, bak kaşınıyor Mickey, gel. Isırır oğlum, hiç korkuları yok bu çocukların. Mickey ile konuşmaya gelmiş Agah. Bak hapşırdı, hasta olmuş Mickey. Hadi gel, kaşınıyor anneciğim, bak köpek. Rahatsız etme, rahatsız etme. Köpek delisi çocuklarım benim. Çok seviyorlar hayvanları. Isırır bak, ısırır. <laughs> İyice bakıyor Agah Mickey'e. Ne zamandır. <laughs> Görüyorsunuz Agah Mickey ile nasıl konuşuyor. Emir de kikir kikir gülüyor Mickey'e. <laughs> Çok mutlu oluyorlar köpek görünce, bir hayvan görünce, kedi, köpek fark etmiyor onlar için. Hadi tamam, el sallayın hadi Mickey'e. Hadi el, el sallayın Mickey'e. Pamuğa gidelim, pamuğa bakmaya gidelim hadi.
Miki de gelsin.
Olmaz oğlum, Mickey bu evin köpeği. Hadi gelin pamuğa gidelim. Hadi.
Bu